Betül'le başlatalım mevzuyu. Sanki haberin yokmuş gibi Betül, etrafına bakınıyorsun. Hadi gel.
Betül kim? <laughs> Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben eski bir dönem. Çok dönem değil.
Dönemi ver ama şimdi eski bir dönem dersen beklerim.
Yani şöyle bir derginin karikatürü yazarıyım.
Karikatüristisin.
Evet.
Karikatüristsin.
Karikatüristim ben.
Karikatürist.
Evet.
Hmm. Hmm.
Diyorum.
Hmm.
Bir nevi Cem Yılmaz yani dişisi.
O da öyle başlamıştı. Şimdi e, Su'yla bizim on beş haftaya dayanan bir arkadaşlığımız var.
Bitti o.
Biz tartışırız ama sonunda o gün de tartıştık ve sonunda toparladık.
Evet.
Bizim arkadaşlığımıza zarar gelmedi ama Mira'yla ilgili aynı şeyleri düşünmüyorum demişsin.
Evet, yani biz mesela suyla aramızda geçenler o anın verdiği hırsla böyle ne bileyim birbirimizin arkasından iş çevirme, konuşma e, ya dayalı bir şeyler değil biliyorsunuz. Yani o bana bir şey söylerim kırılır.
Ne oldu o gün, Cuma gününün sonunda biz gittikten sonra neler yaşandı?
Hiçbir şey. Normal. Betül
Ee,
Yani su şey
kaçtı.
Su ağladı mı?
olmuş gibiydi. Şöyle mutfakta şöyle bir hal vardı.
Ağladı mı çok?
Su bir köşede ağladı, bir köşede ben ağladım.
Telefonu.
Sen zaten ağlıyordun da Su ağlamamak için
Vallahi ağlaya ağlaya.
Su şöyle yapıyordu.
zor tutuyordu. Sonra patladı mı mevzu?
Çok tuhaf böyle yapıyordu. Telefon.
Ben şöyle bir hareketini gördüm.
Telefon. İnme inmiş gibiydi, tövbe bismillah.
Böyle yaptı. İyi akşamlar Kemal Bey.
<laughs> Ya Kemal Bey.
<laughs>
Ben
Daha röport,
Küsmüşçesine hatta.
hastanesinde siri ben.
röportaj vermemiştik, böyle bir inme inmiş gibiydi. Sonra bir boşalma, bir çığlık ağladı tabii.
Ha, bekliyorum çünkü öyle bir performans oldu mu?
Betül kaçtı.
Oo, ben yine kaçtım.
<laughs> Ben gördüm. Böyle yaptı. Ben gidiyorum iyi akşamlar deyip arabaya bindi.
Yani düşük puan alıp ağlayan bir yarışmacının kolye kaybettiğindeki çığlıklarını şu an tahmin edemiyorum.
İnsan kolyeyi kaçırır.
Yan villadan şikayet geldi mi bu sefer?
<laughs> Diye bağırıyordum.
Gelmedi.
Gelmedi mi?
Yani gelmedi herhalde çünkü ben gittim.
Yastıklara mı ağladın?
Emel Başkan.
Ay çok kötü bir gündü. Sonra çıkışta bir denk geldik. Sarılıp bana ağladı falan böyle duygusalleri.
Sonra iyi bir çocuk.
Mira'yı böyle eş, eşin, dostun anaç bir yaklaşımla yaklaştığını fakat e, sonradan işlerin ters gittiğini, dolayısıyla suyla onun, suyla senin aranda olan şeyin Mira'yla senin aranda olmayacağını söylemişsin.
E şimdi Kemal Bey, çok yorum yapıldı.
Olamayacağını.
İşte yok suyun beni doldurduğunu ama fark etmediğimi, işte Emel'in beni doldurduğunu fark etmediğimi gibi cümleler kuruldu. Buradan, işte sosyal medyadan neyse. Ama olay farklı bir boyutta. Yani ben burada ona gösterdiğim özgüveni ondan bekledim belki de. Çünkü yani eğer ki kendisi bana ilk kardeş kelimesini kullanmıştı.
Ona beslediğin güveni ondan görmek istedin.
Evet.
Özgüven başka, güven başka.
Olay bu. Evet, güven yani. Olay bu. Yani çok kalbim çok aşırı kırık.
Peki e, bir daha inşa edilemeyecek derecede mi yıkıldı duvarlar?
Evet, tekrar ona eskisi gibi, şu anda da mesela eskisi gibi tamamen onu görmemezlikten gelmiyorum. Tabii ki görüyorum. Bir şey lazım oldu da mı öyle iki cümle de olsa kuruyoruz. Ama asla tahmin edilemeyecek benim için şeyler oldu.
Seni tebrik etti değil mi kolyede?
Tabii etti.
O da şu an alsa ben ederim. İlk zamanki kırgınlık tabii ki yok ama kırgınım.
Finalde röportaj yapıyorsunuz ya. Sen kolyelerine şov yapmıştın hani. Ee, ve pazartesi günü bütün kolyelerimi takıp geleceğim demiştin. Hani takmamışsın?
Taktım bir tanesi.
Evet, alışveriş sırasında mı taktın?
Tabii tabii.
Hmm.
Ama benim hep yani salı günü de kolye boynumdadır. Çarşamba, per, cumaya kadar hep boynumda. Bütün kolyelerimi hep takarım.
Yani Sündüz ya- takmıştı zamanında, sen sinir krizi geçirmiştin.
Benim.
Peki
Ben de hep iki gün böyle hep pazartesi takıyorum hepsi hep.
bundan sonra böyle bir karar mı aldın?
Hayır, ben önce hep ne zaman geliyor pazartesi bütün kolye takıyorum ama bütün hafta değil.
Bir günlük.
Sadece hafta başı. Bir günlük, evet.
Bir günlük, evet. Ben de öyle.
Şimdi o bir günlükten önce su ben yan ya da başka bir arkadaşıma soruyorum.
Ben yirmi beş haftadır çıkarmadım.
Hiç dördüncü haftasında mesela dördüncü kolyesini aldıktan sonraki pazartesi takmadı. Üçüncü haftanın pazartesi takmadı.
Sana inattı hepsi.
Bana ben böyle düşünüyorum. Mesela su her hafta aldığında takıyor. Her gün takıyor, su almasına gerek yok.
Ben şu anda bile var.
Ben de öyleyim.
Böyle ağırlık yapmıyor mu arkadaşlar?
Hep yok.
Yok, alıştık.
Alıştınız.
Alış.
Hoşunuza bile gidiyordur değil mi?
Ama Kemal Bey,
Denize atlasanız dibe çökersiniz o kolyelerle.
Yok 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 daha o kadar olmadı.
Ama bir tane kolyemin ucunda fotoğraf var ya, onu her zaman çıkarıp mesela yıkamak istediğinde falan çıkarıyor bozulmasın.
Hmm, anladım ben seni.
Kemal Bey.
Heh.
Öyle yani.
Ama normalde onun arkadaş kankası hırsı yaptım, çok üzüldü. İlk gün takmaması lazım.
Bizim aramızda öyle bir şey olmadı.
Yani mantık bu.
Sündüz'le senin aranda olabilir ama suyla olamaz diyorsun. Her şeyle, herkesle her şey aranda olabilir. Su bunların dışında mı?
Olur, ben de her şey yasak.
Ya bazen <laughs> dışında su, evet.
Öyle şu an söylediğin şeyden bu çıkıyor. Yani hepsiyle bir şekilde takışırım, kapışırım ama su bunun dışında diyorsun.
Evet. Suyla da kapışırım. Önüme kim
Ama
Kapışıyoruz canım.
çıksa kapışırım.
geri dönüşün var suya, onlara yok.
Su şu an geri dönüş olmayacak hatalar yapmıyor bana karşı. Yaparsa onu da onun dışında bırakırım.
Belki gözünden kaçıyordur.
Evet, bu aralar var öyle şeyler gözümden kaçırdıklarım.
Bir şeyler var, dön- dönen bir şeyler var.
Evet evet. Olsun, kokusu çıkar yakında Kemal Bey.
Sana geleyim.
Ha, Türk.
Karikatürist olduğun için böyle jungle jungle giyinmek zorunda mıydın?
Kemal Bey, insan yaptığı mesleği taşır.
Hiç öyle alakası yok bu söylediğinle.
<laughs>
Cem Yılmaz Seray örnek verdiği için örnek veriyorum.
Evet.
Simsiyah giyinir.
Evet.
Evet. Erdil vardır, Erdil Yaşaroğlu.
Yaşaroğlu.
O da öyle beyaz tişört, siyah pantolon giyer.
Yaşaroğlu.
Öyle öyle bir rengarenk jungle jungle gör, giyindiklerini görmüşlüğüm yoktur. Bir sürü karikatürist arkadaşım var. Hepsi çok sade, düz şeyler giyerler. E, sen bunu bana açıkla şimdi. Bu pembe stilettoların stiletto şıklığı.
Evet.
E, grafiti gibi, duvar e, boyaması gibi üstündeki elbisen. E, pudra rengi bu kadar şiddetli e, patlak, parlak renklere pudra rengi bir kemer takmışsın. Kafanda yine fuşya bir, ne ödüğü belirsiz bir bez parçası var. Ve naylon kıyır kıyır bir peruk var kafanda.
Peki. Ee, Betül açıklamadan önce ben sana küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Sen mi olmaya çalışmış?
Hayır hayır. Ben öyle bir hiç öyle bir şey söylemiyorum.
Ne bu?
Şimdi ne dedi? İnsanlar yaptığı mesleği taşır dedi.
Hı hı.
O onu bir çevirdi aslında.
Çalıştı.
Evet. Dediğin gibi Erdil Yaşaroğlu, Cem Yılmaz ve bir sürü e, bu mesleği yapan dümdüz giyinirler.
Aynen. Dümdüz yine insanlar.
Kaldı ki bir sürü modacıya bak.
Hepsi dümdüz giyinir ama podyumda
Evet, sen hariç.
Sen hariç söylem
estirirler.
<laughs>
taşıyorsun.
Ben de şimdi burada bu, bu kıza evet sinirliyim. Çok muhatap olmuyorum belki kendisiyle ama burada kendisine katılıyorum. Ama bu bu derecede değil, şaka yapıyorum tabii.
Ben şu şekilde katılmıyorum. Ben şu şekilde katılmıyorum.
Bana bakarsan.
Tabii ki renkli giyinebilirsin. Tabii ki istersen keşke üstünde karikatürler olan bir şeyler bulabilseydin. O gün e, pop art giymişti. Kim giymişti pop art'ı?
Mira. Ee, şey Mira giydi.
Mira, Mira giymişti.
Bira.
Mesela öyle bir şey de olabilirdi. Ve fakat bu parlak renklere, pudra renkleri takamazsın.
Sarı.
Kafandaki o bez, de, bez neyse o dokulu bir malzeme olması lazım. Onu böyle daha güzel bağlaman lazım. Bu cam silerken bağlama şekli. Dön stiletolarını görelim. Mavi kocaman çanta.
Arkasını dönmüyor, kemerin arkası arkada diye.
Bir tur, bir tur dön etrafında.
<laughs> Dön bakayım şu arka kemerin arkadan bağlamını da görelim.
Niye önde değil mesela o?
Çok karışık <laughs> oldu.
Tabii o
Şimdi, şimdi o
Şu an çok normal.
sadeleşti şimdi.
kadar patlak renk varken pudra pembesi okey, sıkıntı yok.
İçine bir renkle şey yaptım. Şimdi mesela ne renk kemer olurdu?
İçinde pudra, pudra mı var onun? İçinde pudra rengi yok ki onun.
Var Kemal Bey.
Yok.
O şeker pembe.
Şeker pembesi. Hiç pudra, içinde pudra veya pastel renk yok hayatım onun. Hep patlak renkler.
Patlak mı takmalıydım?
Evet. Ya turuncu aynı şiddetli. Şiddetleri aynı olmalı. Bunların ya fuşya ya oradaki maviden patlak patlaklar var ya, onlardan takman gerekiyordu.
Anladım. Evet, en bulduğum renkli buydu oysa.
Bu olmaz. Yani kargaşa, kaos üstüme üstüme geliyor elbisen.
Kemal Bey, saçımın öyküsünü anlatmak istiyorum size.
Öyküsü var bir de.
Saçımı ben hafta sonu boya aldım.
Yaktın mı?
Boya aldım.
Korkuyorum. Hı hı.
Diplerini boyadım. Sonra boyarken sarıların baktım canlılığı gitmiş. Onlara da dedim paketledim.
Yıkarken gider. Uçlarını paketlemedin mi? Kuaförsün sen. Hı.
Hepsini yaptım. Ama en son bir cilası kalıyor biliyorsunuz. Cila yok evde. <laughs> Kafam kaldı.
Merhaba.
Üstü fındık kabuğu, altı kaldı turuncu sarı.
Yeşerdi mi? Ne oldu? Hmm, bir de ben kuaförüm diye geziyorsun ortada.
Bu hafta sarışın göreceğiz.
Boya kalmamış boya. Boyası yok.
Ve bu hafta böyle mi gezeceksin?
Yok, bugün bunu halledeceğim bu işi.
Çözeceğim diyorsun.
Saçımı da keseceğim şu boylarda.
Hmm. Keserim ben.
Nasıl olur? Bugün.
Yani saçın açık olduğu bir gün.
<laughs> Pazarlığa bak hemen.
Ee, beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Beğenmedim. Beğenmedim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Konseptimiz stiletto şıklığından çok bir e, karakter canlandırıyormuş ve onun kılığına giriyormuş edasıyla e, buraya gelmiş efendim Betül.
Çasına. <laughs>
Şimdi nereden başlasam? Kemal'den farklı bir şey söylemeyeceğim. Bu başımıza bağladığımız e, bantların, bonelerin en ağababalarını, en şahanelerini severim. Bu başındakini de sevdim. Ama bu saçla değil. Bu çok hafif duruyor.
Çok çok karışık üstün. Dev kocaman bir çanta. Yani onu öyle as... Yani kim gibi duruyorsun ya şu anda?
Aysel Gürel.
Aysel Gürel.
Ay- Aysel Gürel bile bunu yapmaz. Aysel Gürel'in yaptığı
Yapmaz.
Hayır ama o oradan bir yola çıkmıştı ya bir.
her şeyin bir manası var. Oradan bir yola çıkmıştı ama onu mesela canlandırırken burada hakikaten Aysel Gürel gibiydi.
Otrişler motrişler tabii.
Ama yani bu böyle Aysel Gürel'le Fahriye abla arasında bir gitmiş ve arada bir yerde kalmış, olmamış. Hiç ama hiç beğenmedim. Çok kötü.
Betül'cüm bugün şıklığın değil, rüküşlüğün timsali olmuşsun. Son derece rüküşsün.
Konsept rüküşlük.
Yani rüküş diye bir şey gösterecek olursak mesela programın herhangi bir bölümünden bir kıyafet alırsak bu olabilir. Niye bunu yaptın?
Nasıl nasıl giyinmeyin bölümü.
Evet.
Evet, bugünlük.
Niye bunu kendine yaptın mesela?
<laughs>
Bir açıklar mısın? Ne?
Ya benim aslında kafamda kurduğum daha başka bir şeydi. Onu gerçekleştirdim. Uzun böyle sarı saç hayal ettim.
Bir de bunun üstüne.
Evet, böyle Gülşah Hanım yapıyor ya bazen, kafası da şöyle.
Hayatım sen gerçek saç olmadığı sürece bu sentetik kıyır kıyır saçla hiçbir şey yapamazsın.
İşte saçımı kapatmam lazımdı bugün Kemal Bey.
Başka şekilde kapatsaydın.
İşte o.
Saça gelene kadar her yerinden bir şey var Kemal. Yani neresini
Sonra
Yani tabii.
tuta, tutabileceği, bana Betül'ün üstünde tutabileceğiniz bir parça söyleyin.
De ama hani olsaydı söylerdim zaten, yok.
Asla yok. Peki ne yapabilirdi?
Yani herhangi bir şey ve stiletto şıklığında yapıyorsun bunu. Nasıl, nelerle kombinlersin yani?
stiletto şıklığı.
Peki ne yapabilirdi? Söyleyeyim mi? Mesela bu saç güzel bir saç aslında tabii. Yani bu haliyle değil. Bence simsiyah giyinebilirdin. Siyah böyle kocaman gözlükler takabilirdin. Ee, dümdüz siyah giyip ince bir çorap ya da file bir çorap, siyah bir stiletto giyip patlak renkli bir çanta alabilirdin eline. Öyle gelseydin, başına da bunları bağlamasaydın çok daha şık.
Sen bambaşka bir şeyler <laughs> Bununla, bundan bir parça, bundan bir parça tutamıyoruz hayatım.
Yok, bu ben saçtan bahsediyorum hayatım. Bu sentetik saçlar, naylon saçlar ne yaparsan yap güzel durmaz. Mümkün. Ucuz duruyor.
Yine de sarı saç yakışacak ona
Ama
Uyduruk
galiba.
mesela bir dakika, hayır şimdi öyle de demez.
duruyor.
Burada bazen karakterler yaptığımız zaman senin e, hazırladığın saçlar var.
Evet. Hepsi gerçek onlar.
Aa, nasıl, gerçek mi onlar?
Hepsi gerçek o. Gerçek saç.
Acaba acaba ben nerede yaşıyorum?
Yüzde yüz.
Ben onların hep sentetik zannediyorum. Bir de diyorum ki Allah Allah, sentetik saç ne kadar güzel şekil alıyor, aynen öyle.
Yok. Ne kadar güzel şekil alıyor diye. <laughs> Yok, gerçek onlar. Yüzde yüz gerçek saç.
Ya işte sen tabii senin elindeydi hiç, sen biliyorsun abi.
Kemal Bey, peki sarı saç bana yakıştı mı?
Hayır.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Peki. Cuma günü birilerini kızdırdın da bu hafta kolye almayacağım sözümü verdin. Mesela. Öyle mi yola çıktın yani?
Yok, yok.
<laughs> Ne yaptın o zaman?
Ama
Bir açıkla.
Asla bana bağlayamazsın çünkü sabah açıldığında şey dedin. Bu hafta da kolyeyi alacağım dedin. Ö
ben sana nerede bağladım? Su,
Sen niye savunmaya
şey dedin.
sakin ol.
Hayır böyle
geçiyorsun ya şu an?
Hayır, söz mü verdin dedim birisine acaba hani
yaptı ben gördüm. Seray Hanım dedi ki
Ha.
Baktım
acaba söz mü
almayacağım diye.
arkaya.
verdin? Betül de böyle yaptı.
O da oradan.
Yok.
Ha, birisi ürkütmüş falan herhalde yani.
Şimdi sen de o zaman her hafta kolye benim diye mi başlıyorsun bundan sonra Su gibi?
Nasıl?
Hepimiz gibi. Hepimiz, herkes gibi.
Su açık açık ilk günden beri söylüyor. Her hafta kolye benim diye ben başlıyorum mevzuya diyor. Bunu direkt açık açık söyleyen olmadı aranızda daha önce.
Evet, ben de. Ben, ben, ben her...
Şimdi artık söylüyorsun. Ufak ufak söylemeye başladın.
Evet, her hafta bizi, ben de ama bu bugün kafam karışmış olabilir. Kafam çok
Kafan mı karışmış?
Kafan e,
karıştı.
Sadece kafan değil, her yer
salata şu an.
Çok
Mevsim salatası.
karışmış.
saçım, saçıma yoğunlaştım. Yoğunlaşınca böyle bir kargaşa hakim oldu.
Madem sarı saç deneyecektin, Gülşah'ın dediği gibi mesela siyah bir kıyafetle kombinleseydin, patlatsaydın o naylon saçları, iyicene laf söyleseydik.
<laughs> Hiçbir türlü olur yok.
Olmaz hayatım.
Elbisen güzel. Yanlış kombinlemişsin.
Olmaz.
Güzel elbise.
Olmaz.
Tam böyle cıvıl cıvıl yazlık bir elbise.
Ama stiletto şıklığında bu mu Kemal ya?
Fakat çok kötü. Hayır olsun hayatım, bunun altında düzgün bir stiletto giyseydi. Siyah giyseydi. Siyah bir kemer taksaydı. Saçını yap böyle yapmasaydı. Siyah bir çanta alsaydı şık dururdu. Elbise kötü bir elbise değil. Kombini berbat.
Teşekkür ederim.
Ah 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 Betül. Bu kolyenin herhalde gazabı. Bir.
Pazartesi. <laughs>
Bir güzelim. Helalinden bir.
Helal olsun.
Helal olsun.
Tabii ki.
Ben öyle beşi de helalle alırım, biri de helalle alırım.
Tabii ki bir.
Oh helal olsun.
Bir.
Teşekkür.
Temizinden bir.